Seçim biraz önce bizim için yaşamsaldır dedim. Onun için sadece fantazi. Bizim için yaşamsal. Biz bu hükümeti gönderemezsek nefes alamıyoruz. Biz sadece bizle de sınırlı değiliz. Bu ülkenin işçisi, emeklisi, genci, işsizi, kadını hiç kimse nefes alamıyor. Bu yaşamsal demektir. Onların umurunda değil. Onun için orayı geç. Benim kişisel görüşüm birinci turda biteceği şeklinde. Niye? Ee, soru şu. A K P'ye yığınsal bir yönelim oldum. Durup dururken herhangi bir toplumsal kesim o güne kadar taşıdığı siyasal tercihini bırakıp A K P'ye yöneldi mi? Bunun cevabı hayır. Ben bunun için tarafgir olmaya gerek yok. Her türlü sıkıcılar. Gençlik orada bir heyecan görmüyor. Yani gençliği işte en çok tablet, millet nerelere gitmiş daha tablet e, kafasındalar.
Ama aromalı kahve öneriyorlar gençlere.
Oradan bir şey çıkmaz. Bunun için genç gibi düşünmemek lazım. Genç olmak lazım.